AIDS progresses in several stages.
Hastalığın değişik safhaları vardır.
The transitional phase is called related
Normal ve sağlıklı gibi görünen bir dönemden sonra AIDS bağlantılı rahatsızlıklar dizisi görünmeye başlar.
Jerry may have reached this phase.
Jerry'nin durumu budur.
In general, by this point,
Bu durumda genel vücut sağlığında önemli bozulmalar görülür.
but occasionally there can AIDS halts its progress.
Bu sırada kısa süreli duraklamalara da rastlanır.
Here are the most
Bu dönemin belirgin arazları şunlardır.
an increase in the volume of lymph nodes, fungus infections like Candida albicans, certain bacterial infections, tuberculosis and tuberculosis.
Lenf bezlerinde şişmeler, mantar enfeksiyonları, tüberküloz, tifo gibi bakteriyel enfeksiyonlar,
The appearance of small
vücutta iç kanamalardan olan kızarıklıklar,
by the dysfunctional immune system, which produces antibodies directed at itself. And lastly, nervous disorders affecting the brain and spinal cord.
beyni ve omuriliği etkileyen sinirsel bozukluklar.
Once the immune system is impaired, the AIDS increasingly disease.
Bağışıklık sistemi tam olarak yıkıma uğrayınca giderek artan bir hızla bir takım fırsatçı enfeksiyonlar belirmeye başlar.
In half of all cases, the first illness to appear is a serious form of pneumonia called Pneumocystis carinii, caused by a parasite.
Vakaların yarısından çoğunda fırsatçı bir parazitin yol açtığı bir zatürre tipine rastlanır. Bazı parazitler akciğerlerden başka beyin, mide ve bağırsak iltihaplanmalarına neden olabilir.
Other parasites may cause brain abscess and small intestine. The fungal infection disease is now
ARC aşamasında rastlanan mantarsal enfeksiyonlar giderek artar.
some affect
Bazıları iç organları etkilerken bazıları menenjite yol açar, karaciğer, deri, kemik ve akciğerlerde yıkım başlar.
damage the skin, bones. This patient is suffering from sarcoma, cancer that is rare among HIV common among AIDS patients.
Deride koyu mavi ya da kızıl lekeler ve vücutta yaygın tümör kitleleri durumuyla seyreden ve ender rastlanan bu deri kanseri olan Kaposi sarkomuna AIDS'lerde çok sık rastlanır.
Its second Pneumocystis carinii among diseases that frequently AIDS.
Biraz önce bahsettiğimiz özel zatürre türünden sonra bu hastalıkta genellikle AIDS'lerde rastlanılan ve öldürücü seyreden bir hastalıktır.
It appears as purplish brown tumors on the skin. 1 out of 5 cases, the tumors reach the endometrium.
Deride kahverengimsi tümörlerle ortaya çıkar, her 5 vakanın birinde derideki tümörler iç organlara kadar ilerler.
Sarcomas are other tumors that spread from blood cells to lymph nodes.
Kasık, boyun ve koltuk altı lenflerindeki şişliklerin nedeni yıkıma uğramış akyuvarlardır. AIDS virüsünün üremesini durduracak ilaçların bulunması konusunda ciddi sayılabilecek bir ilerleme olmamıştır.
Although AIDS therapeutic drugs are able to diminish its effects. At present, the most medications control
Bu alanda en sık kullanılan ilaç olan AZT ya da zidovudin bazı hastalarda virüsün çoğalmasını yavaşlatmakta ama onu yok edememektedir.
AZT the action of the by preventing the viral nucleus from merging with the cell nucleus and replicating.
AZT transkriptaz enziminin olumsuz etkisini azaltabilmektedir. Ayrıca fırsatçı enfeksiyonları zayıflatan, zihinsel ve sinirsel bozukluklara iyi gelen vakalarda gözlenmiştir.
It also reduces disorders caused by HIV.
Ne var ki ilaç özellikle ilikler üzerinde son derece toksik bir etkiye sahip olduğundan ciddi kansızlık sorunları yaratmaktadır.
But the drug is able to be extremely toxic to bone marrow and results anemia. Research is underway to
Tıp bilimi bu tür yan etkileri olmayan ilaçlar üzerinde çalışmaya devam etmektedir.
with fewer side effects.
A person with HIV is advised to follow a healthy diet, get plenty of sleep, and avoid alcohol and drugs.
HIV virüsü almış hastaların iyi bir diyet uygulamaları, düzenli uyumaları, alkol ve uyuşturuculardan uzak durmaları salık verilmektedir.
Although no formal proof has been established, doctors note that stress, poor health, infections, and other diseases favor the appearance of AIDS.
Elle tutulur kanıtları olmasa da stres, sağlıksız yaşam şartları, bulaşıcı hastalıkların bu hastalığı körükleyici etkileri olduğu muhakkaktır.
Because treatment for AIDS is limited and so often neglected, invest in prevention.
Hastalığın kesin tedavisinin olmaması ve bulaşıcı yapısı koruyucu hekimliğin önemini arttırmaktadır.
All around the world, advertising campaigns are multiplying.
Dünyanın dört bir yanında bu konuda büyük ve masraflı kampanyalar sürdürülmektedir.
They
Bunların başında cinsel ilişkilerde gerekli önlemlerin alınması geliyor.
use condoms for all sexual relations other than with a regular partner. A person who is HIV positive should
HIV testi pozitif çıkan biri cinsel yakınlıkta bulunduğu insanlar varsa bunları uyararak yayılmayı önleme konusundaki görevini yapmalıdır.
Life can be
Bu hastalığın kurbanı olan Jerry ve Paul gibi insanlar için yaşam elbette çok zordur.
Paul. Not only must they undergo the
Hastalığın ve tedavinin getirdiği fiziksel rahatsızlıklar kadar ıstırap verici olan ruhsal zorluklarla da karşı karşıyadır onlar.
Some AIDS patients contaminating others live in voluntary isolation.
AIDS kurbanları arasında hastalıklarını başkalarına bulaştırma endişesiyle inzivaya çekilenler vardır.
Others fear rejection from society.
Bazıları bunu toplumdan tepki görmemek için yaparlar.
They self-away from all contact. Many are affected by
Bazıları ise sağlıklarındaki en ufak bir olumsuz gelişmenin ürkütücü beklentisi içindedirler.
incessantly try to detect signs of
Ama bugün için AIDS'ten korunmanın tek yolu gerekli önlemleri alarak yaşamaya devam etmektir.
Today,
Günümüzde AIDS hiçbir ayrım yapmadan kadın, erkek, homoseksüel, heteroseksüel, hatta ana rahmindeki bir cenin için bile tehlikedir.
it poses a threat to men and women, heterosexuals and homosexuals, even children born of infected mothers.
Bu nedenle hastalığın yayılmasında belli grupları suçlamakla bir şey elde edemeyiz. Hastalığın gerçek nedenini ve tedavi yöntemlerini bulma çalışmaları yanında koruyucu nitelikteki aşı çalışmaları aralıksız devam etmektedir.
Researchers are attempting to discover the precise origins of the disease, develop new antiviral drugs, and above all, find a vaccine.
Araştırmacılar hastalığın gerçek nedenini araştırarak antivirütik ilaçları da geliştirmeye çalışıyorlar.
Viral invasion the body.
Bir aşının bağışıklık sistemimize bu virüsü tanıtabilmesi imkanı doğduğunda artık bu dehşet verici hastalıktan korkumuz kalmayacak.
Today, we are all people living with AIDS. The disease continues presence.
Bu hastalığı kapmış olanlarsa kendilerine verilen doktor tavsiyesi ve tedavi yöntemlerine harfiyen uyarak bu sahada gece gündüz sürdürülen çalışmaların sonuçlarının onlara yetişmesini ümit ve inançla beklemelidirler.
Many certain high-risk groups. But the fact is that without prevention, no one is completely free from the risk of AIDS.